Fatoş teyze, özledin mi beni? Ne özleyeceğim lan seni Allah'ın sapı. Ayıp edin ha Fatoş abla ne sapıklığı mı gördün ha? Oğlum bir yerinde dursana. Oşak. <laughs> Arvadını kuşbaşı yaptım bir rahat duru saçım açıldı. Bak ben normalde çok romantiyimdir ha. Fatoş abla senin sevgilin var mı ağay? Benimle çıkar mısın aminim? Vay başımıza gelenler kurbanlık koyun bana çıkma teklif ediyor. Puy sıfatına sıçayım senin. Sapla kebap şişini kalbime kanasın. Fazla derine inme orada sen varsın. <gülüyor> <gülüyor> Hüseyin abi bu arvat beni öptü. Namus mamus kalmadı aminim. Çıkma teklifini kabul ediyorum Müslüm. daş gibisin ha. Abo, bu arvat beni canlı canlı yer aminim. Fatoş abla ben vazgeçtim ağayı. Ver elini öpeyim. Bunlar hiç yaşamamış gibi davranalım. Ay bir de elimi mi öpeceksin? Seni ben yerim yerim. La bırak elimi sapık mısın sen? Fatoş abla bırakır mısın kendine gel lütfen. സീനാഭി യാദ